Heidi ve Peter'in Unutulmaz Günü. Heidi, güneşli bir sabah uyandığında Peter'in ıslığıyla irkildi. Peter her zamanki gibi neşeyle onu bekliyordu. "Heidi, çabuk ol, bugün Alp Dağları'nın eteklerindeki gizli şelaleyi keşfedeceğiz." Heidi heyecanla yerinden fırladı. Büyük babasının hazırladığı taze süt ve ekmeği hızlıca yedikten sonra Peter ile birlikte yola koyuldular. Gizli şelalenin yolu dik ve kayalık patikalardan geçiyordu. Heidi ve Peter zorlu yolları tırmanırken birbirlerine destek oldular. Yorulduklarında gölgeli bir ağacın altında mola verip yanlarında getirdikleri elmaları paylaştılar. Sonunda şelalenin gürleyen sesini duymaya başladılar. Heyecanları daha da arttı. Az sonra göz kamaştırıcı bir manzarayla karşılaştılar. Güneş ışınlarının altında parıldayan bembeyaz sular yemyeşil bir vadinin ortasına dökülüyordu. Şelalenin serin suları etrafı ferahlatıcı bir sisle kaplamıştı. Heidi ve Peter bu muhteşem güzellik karşısında büyülenmişlerdi. Heidi ve Peter şelalenin büyüsüne kapılmış, zamanın nasıl geçtiğini fark etmemişlerdi. Birdenbire gökyüzü karardı ve şiddetli bir yağmur başladı. Kısa sürede sağanak halini aldı. Şelalenin sesi yağmurun gürültüsüyle karıştı ve her yer suyla dolmaya başladı. Heidi ve Peter ani bastıran yağmur karşısında ne yapacaklarını şaşırdılar. Şelalenin yakınındaki küçük bir mağaraya sığındılar. Mağara onları yağmurdan koruyordu ancak çıkış yolu hızla yükselen suyla kapanmıştı. Heidi korkuyla Peter'e baktı. "Peter, ne yapacağız şimdi?" dedi. Peter sakin olmaya çalışarak Heidi'yi teselli etti. "Korkma Heidi, büyük babam bizi mutlaka bulur" dedi. Mağaranın içindeki kuru bir köşeye çekildiler ve birbirlerine sokularak ısınmaya çalıştılar. Yağmur dinmek bilmiyordu. Saatler geçtikçe Heidi'nin endişesi artıyordu. Peter Heidi'yi rahatlatmak için ona Alp Dağları'nın efsanelerini anlattı. Bu sırada Heidi ve Peter'i arayan büyükbabası ve köylüler şelaleye ulaşmışlardı. Yükselen su seviyesini görünce çocukların tehlikede olduğunu anladılar. Hemen bir kurtarma planı yaptılar. İpler ve halatlar kullanarak mağaraya ulaşmayı başardılar. Heidi ve Peter'i güvenli bir şekilde mağaradan çıkardıklarında herkes sevinçten ağlıyordu. Heidi ve Peter büyükbabalarının sıcak kucağına sarıldılar. Yaşadıkları bu tehlikeli macera onlara doğaya saygı duymayı ve her zaman tedbirli olmayı öğretmişti. Eve döndüklerinde sıcacık çorba ve ateşin keyfini çıkarırken yaşadıkları macera unutulmaz bir anı olarak hafızalarına kazındı.